Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Brawl Stars videosuyla daha birlikteyiz. Burada Mutlu Yıllar diye bir tane şey var ya arkadaşlar. Bunu alacağım ama siz hiçbir şey görmeyin diye şuradan hemen bu videoyu durduracağım arkadaşlar. Hemen ben alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım. 170 elmasımız geldi. 1200 altınımız geldi. Ve şimdi 7 mega kutumuz vardı. Açıyorum. 6 yazdı. Hadi karakter.
Neden böyle kabaca şeyler söylüyorsun Peluche?
Bir karakter çıkmadı.
Sanki bilmiyorsun. Dinle, üzerine bir yapmak var.
Hadi arkadaşlar, inşallah karakter çıkar.
Hemen siyaha boyamalısın, anladın mı?
5 yazdı, karakter gelmiyor.
Bunu hemen yapmalısın Peluche. Çok acil diyorum, söyle bana.
Hadi 6 yazdı. Hadi karakter.
Ne yaptınız?
Hadi.
Söyle.
İşte bu be. Bir çıktı. Kutudan karakter çıkacak dedim. 2 karakter çıktı. Tamam, bir çıktı. Mükemmel.
Neden kapatıyorsun?
Çok iyi, tamam.
Söylesene, daha 6 bile olmadı.
Bir de çıktı. Destansıları tamamladık. 5 yazdı.
Ama neden hayatım?
Bir şey çıkmadı.
Ha, bu tanıdı Pablo'yu.
5 yazdı.
Bankadan attılar ya bunu, baklava kocası.
6 yazdı.
Canım, neden sakinleşip neler olduğunu anlatmıyorsun?
Oo, Gale çıktı.
Farkında değilsin.
2 tane karakter çıktı. Arkadaşlar, Gale çıktı.
Biraz önce bölge bankasını soymuşlar. Buna ne dersin?
Arkadaşlar, bu bir şaka.
Çalmışlar.
Bakalım, 5 yazdı, bir şey çıkmadı.
Hayır, hayır. Ama daha kötü bir şey oldu.
Evet arkadaşlar.
Bankayı soyanların kim olduğunu biliyorum.
2 tane, bakın burada bir yıldız güç çıkardık.
Ne demek bu?
Burada neydi, Nani'nin yıldız gücünü çıkardık. 36 karakterimiz oldu. Burada B'yi çıkardım, gittim Gale'i de çıkardım.
Onun gövdesi naylon çoraplar.
Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane karakterimiz sadece eksik. Ve kromatik Gale, B ve Frank'imiz var artık. Çok iyi arkadaşlar.
Bizi polise ihbar edeceğini sanmıyorum.
Çok iyi.
Anladın mı? Bize böyle bir şey yapar mı?
Abi çok iyi.
Hayır, yapmaz.
Belgesel bölüm bölüm aşkım. Benimkinde bir geçti işte yaşına yaş. Adam 40 senelik hayatını sana nasıl belgesel yapsınlar?
Ağzını yok.
Arkadaşlar 2 dakikalık video biraz kısa sürdü.
Emin misin hayatım?
Tamamen eminim canım.
Ama çok güzel.
Tekrarlıyorum. O delikanlıları çocukluklarından beri tanıyorum.
Güzel, çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar.
Onları uzaktan beri tanıyorum. Onlar yaptılar.
Arkadaşlar çok mutluyum. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hala soruyorum.
Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.